Ya ben aslında geçici olarak bu işi yapıyorum. Yoksa ben kendi şirketimi falan kuracağım.
Ama moda gözüm bayağı iyi.
Ya çok istiyorlar şuradan buradan işte tasarımcı ol filan ama yani ben modaya inanmıyorum.
Ha, bence moda insana yakışandır.
Aha, ee, çok orijinal, ee, çok güzel bir laf bu.
Bir yol sormadan sohbet nerelere geldi.
<laughs> Evet değil mi ya? Bir şey mi içsek, ne yapsak?
Tabii olur.
E, vaktin var mı? Ben hemen dükkanı kapatayım.
Kapatabiliyor musun? Süper.
<laughs> Ya neler yapmam.
Şey aslında benim pek vaktim yok. Sonra görüşürüz.
Yeni ayakkabı. Üf, yeni hiçbir şey gelmemiş. Biraz çalışın ya. Anca muhabbet.
Ne haber kardeşim? Kıza bağlama çekiyordun, rahatsız etmek istemedim o yüzden.
Yani ama öyle gitti.
Niye gitti sence?
Bilmiyorum, tam kahve içecektik, tamam dedi. İlayda Hanım gelince artık utandı mı, ne oldu, vazgeçti bilmiyorum.
Ben biliyorum niye gittiğini.
Niye?
Kardeşim bence sen bir dua oku kendine. Böyle bir tü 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 maşallah falan yap.
Çok mu iyi görünüyorum bugün?
Ha profesör bey, ulaştım size sonunda. Şennur ben. Ha ben reçetemi kaybettim de bir kopyası varsa sizde bana mesaj atabilir misiniz? He, yarım saate. Tamam oldu, bekliyorum. Oldu, sağ olun, iyi günler.
Yıldız, niye açmıyorsun telefonu? Ya sırası mı şimdi sporun? Derhal eve gidiyorsun, annemin kürkünün cebindeki kağıdın ekran fotosunu bana atıyorsun. Çabuk hadi.
Öncelikle rica edeceğim sesimizi yükseltmeyelim. Ben şu an spordayım. Maalesef o kağıt için seni biraz bekleteceğim.
Ya Yıldız, bak benimle müşteri ilişkileri gibi konuşma. Hayat memat meselesi diyorum. Derhal eve git ve o kağıdın fotosunu bana at. Çabuk hadi ya.
Ne yazıyordu kağıtta?
Annemin reçetesi o.
Talip bence panikleme. Akşam bakarım. Annen o ilaçlar olmadan da sağlıklıydı.
Yıldız, bak seni uyarıyorum. Derhal eve koşmazsan senin sağlığını ben bozacağım ha. Hadi.
Ne biçim konuşuyorsun benimle? Ha biraz zarafet. Yani hiç İstanbullu değilsin. Hiç.
Ya açlıktan ölüyorum ya. Şuradan güzel bir makarna gömsem. Kaçak. He? He, kaçamak olsun.
Cengiz Bey, kendi kutu yemeğimizi yiyeceğiz. Çay kahve serbest ama.
Ya bir haftadır öldürdün beni, öldürdün Deniz. Artık yorgunluktan yattığım yeri bilmiyorum ha.
Ama abdominal bölgedeki azalmayı fark etmişsinizdir bir haftada. Ha?
Azalır tabii ya. Her gün beni İstinye'den bebeğe yürütüyorsun. Senin bu kutu yemeklerinden başka bir şey koymuyorum ağzıma. Ee, günde üç fasılda spor.
İşte tam da istediğiniz yaz vücudu olacak. Six-pack'leri sayacağız böyle.
Ben bu hallere düşecek adam mıydım ya? Nereden alırsın genç kadını? Ya Deniz. Bir makarna be. Bunların yediği gibi o, onlar, ondan bir tane. Heh, heh, heh.
Şöyle yapalım. Akşam eliptik bisikleti kırk beş dakika yapacağınıza bana söz verirseniz benim makarnamdan bir çatal yiyebilirsiniz. Adil bence.
Sende insan sevgisi yok Deniz. Yemin ediyorum başka türlü yapılmaz bu iş yani. Hakikaten bak. Olmaz yani. Bu kadar eziyet edilmez ya.
Cengizciğim nasılsın ya?
Ha, iyiyiz ya. <laughs> Makarna yiyeceğiz. Ee, siz ne yapıyorsunuz?
Bildiğin gibi. Dün gece de Gizem'i gördük burada.
Burada mı? Ha, kimle? Yani çıktığını biliyorum da e, kimlerle geldi?
Bilmiyorum. Biz o geldiğinde çıkıyorduk. Belki biriyle buluşacaktı.
Ha, anladım. Ha şey ya, evet arkadaşlarıyla şey yapacaktı.
Hatta Cengiz burada mı, gelecek mi filan diye sordu. Dedim birbirinizden haberiniz yok mu?
<laughs> Evet ya işte Gizem, ilahi Gizem yani. Gizem'i bilmiyor musunuz ya? Kafa bir dünya işte. Neyse hadi size afiyet olsun.
Sana da Cengizciğim. Spagetti bolognese mükemmel. Ondan ye.
Tabii tabii.
O zaman ben de kendime bir bolognese söyleyeyim. Siz de kutudaki zeytinyağlı kabak ve yoğurdunuzu yiyin.
Bir dur hayatım. Bir dur şekerim, bir dur. Bana da spagetti bolognese söyle. Şu an çok ihtiyacım var, çok kötü durumdayım. Söyle. Eğer itiraz edersen var ya, vallahi bana öğrettiğin bütün kickboksları üzerinde uygularım. Beni delirtme burada. Spagetti bolognese söyle. Çok ihtiyacım var. Çok kötü oldum vallahi.
Bakar mısınız?
Söyle. Çabuk söyle.
Aa, hayırdır inşallah. Mehmet Baygın, hangi dağda kurt öldü? Bizim sitede satılık ev mi varmış? Bilmiyorum fiyatını, ben nereden bileyim? Emlakçı mıyım ben? Ayrıca ben sana yardım mı edeceğim? Bir de komşu olalım diye. Ay Allah'ım korusun ya Rabbim. Ay ukalalık etme Mehmet. Ve- Mehmet lütfen. Mehmet lütfen. Mehmet Baygın. Lütfen bak bunu bana yapma. Bunun olamayacağını sana söyledim. Lütfen sakın buraya gelme. Gerçekten niye böyle yapıyorsun? Niye sürekli beni görmek istiyorsun? Niye sürekli benim peşimdesin?
Ne demek istediğimi gayet iyi anlıyorsun Mehmet, Mehmet Baygın. Niye yirmi dört saat beni görmek istiyorsun ya? Neyin peşindesin sen? Sence bu sağlıklı bir ilişki mi? Oldu, hadi bay bay.
Mehmet Baygın mıydı o? Dizideki herif.
Ay Cengiz sen mi geldin? Hiç hissetmedim geldiğini.
Kimdi o?
Ee, bir arkadaşım.
Ne kadar çok seviyorsun dostluğu, arkadaşlığı.
Sen nereden geliyorsun?
Ofisten.
Ne kadar çok seviyorsun işi, gücü. Neyse, ben akşam için giyineceğim.
Nereye gidiyoruz?
Sen gelmiyorsun, ben gidiyorum. Bir arkadaşımla çıkacağım. Çünkü benim bir sosyal hayatım var ve sen buna karışamazsın. Senin varsa benim de bir sosyal hayatım var.
Mehmet Baygın. Mehmet Baygın. Bunun peşinde biliyordum. Biliyordum bir şeyler olduğunu. Buraya gelme diyor ya. Demek ki eve geliyor herif. Allah bana bunu nasıl yaparsınız ya?
Ofiste babamı görmüş bu kem gözlü. Babam demiş ki ay karımla şöyle iyiyiz, böyle mutluyuz bilmem ne. Tak araları açıldı.
Yani Gizem abla sonuçta enteresan kişilik. Ama bu sabah ne oldu efendim?
Ne oldu?
Alarama gittim. Kahvaltı ediyoruz. Nasıl kibarım. Canım diyorum, efendim diyorum, estağfurullah diyorum. Az abi beyefendiyim hani anladın mı?
Ki o da bayağı bir tuhaf aslında ama. E?
Fidayda abla geldi. Buluştunuz mu siz filan dedi. Ay filan böyle bir baktı gitti. Alara bir arıza çıkardı abi. Hem de öyle yok yere ha. Bir süre görüşmeyelimler filan geldi iş.
Allah'ım sen bizi koru ya. Heriden ayrı ya gözü kalıyor. Full nazar.
Nazarın bilimde yeri var efendim. Yani gözleri de göz değil ki. Tövbe estağfurullah, estağfurullah.
Gündüz gözümle gördüm. Kızla olan kahve içmeye gideceklerdi. Bu bir baktı böyle. Kız bastı gitti abi.
Bak şimdi düşününce ben buna dedim ki yeğenim dedim sözleniyor dedim. Aa ne güzel falan dedi böyle bir baktı. Yıldız'la demin konuştum kavga etmişler.
Ay gündüz kızlarla barışalım. Söyleyelim sebep böyle böyle diye diyelim. Sonra da gidelim konuşalım İlayda'yla.
Yanımıza bir hoca alıp mı gitsek acaba?
Yok gerek yok ama nazar boncuksuz gitmeyelim.
Nazar boncuğu.
Jet Sosyete yavaş gelecek bize. Jet Sosyete hayallerden gerçek. Jet Sosyete yedi düvel emrimizde. Jet Sosyete kıskanıyor bizi dünya.